Arkadaşlar merhaba, iyi akşamlar. Bugün yirmi altı Aralık Pazartesi günü. Ee, ışıkların açık olduğu günü görüyorsunuz zaten, e, yaklaşık saat on bir on iki. Biz size burada güzel bir konu hazırladık. Ee, bizim kendi istatistiklerimize göre, kendi yapmış olduğumuz araştırmalara göre size gap stratejisini anlatmaya çalışacağım şimdi şu anda. Ee, gördüğünüz gibi artık monitör başında değiliz ya da <laughs> video açıp oturduğumuz yerde anlatmıyoruz. Gördüğünüz gibi tahta anlatacağım size bunun hepsini. Bunu hazırladık güzelce. Size gap stratejisi ne olduğunu, neye dikkat etmeniz lazım. Ee, bunlar çok çok önemli. Çünkü bu gap lafını herkes çok duymuştur. Çünkü bazı ben de çok duyuyorum. Mesela bizim e, ekiple level trade yaptığım zaman yanımdaki arkadaşlar söylüyor. Aa abi derler gap'li açtı. Şimdi bazıları diyor ki gap'in anlamı ne? Onu anlatmaya çalışacağım sizde. Dikkatinizi çekelim. Ben gap'i, gap'i sizi günlük mumdan çıkarak bir e, günlük mumlar, yani daily mumlarda size e, fikir, e, fikir diyorum, özür dilerim, misal göstereceğim. O yüzden. Şimdi gap nedir? Gap piyasada her gün oluşan bir şeydir. Şimdi e, bu fiyat boşluklarının marketin açılış ve kapanış arasındaki fiyat boşluklarıdır arkadaşlar. Bunun bir e, gerçek gap'i vardır. Şimdi gerçek gap ne diye soracaksınız. Bir de bunun e, fake'i de mi var diyeceksiniz. Evet, bu gap'in gerçek gap'i var, bir de fake'i de var. Gerçekten. Şimdi diyelim ki gerçek gap. Bir önceki mumun sınırları e, dışında gerçekleşen <clears throat> başlangıç fiyattır. Yani demek istediğimiz, ben şimdi şu tarafa geçeyim, kapatmayayım buraya. Demek istediğimiz şu. Yine cümleyi size okuyayım. Bir önceki mum sınırlar dışında gerçekleşen başlangıç fiyatıdır. Yani demek istediğim gerçek gerçek <clears throat> gap buradadır. Ya bunun üstünde açar ya bunun altında. Yani bunun sınırları dışındadır. Bu mumun, bu fitilin sınırları dışından gerçekleşen, açılan bir <clears throat> gerçek bir gap'tir. Sahte gap nedir ya da fake gap nedir? Şunu söyleyeyim. Bu mumun gördüğünüz gibi, tamam mı? Fiyat dışında değil, fiyat içeriğinde burada açan bir mum olabilir. Tamam mı? Mesela diyelim ki bu mumu burada açtı. Bu mum mesela burada görüyorsunuz önceki gün en düşük fiyat noktası. Diyelim ki mumu burada açtı ama bu mumun en yüksek fitil noktası. Burada zaten en düşük noktası da burada. Yani demek istediğim bu fiyat aralığının içinde açtığı için bu mum, bu bir gap mumu değildir. Bu fake mumu, yani fake gap'tir. Tamam mı arkadaşlar? Onu çok dikkat edin. Böyle bir şey gördüğünüz zaman diyemezsiniz. Bu yukarı mı gidecek, aşağı mı gidecek? Tabii ki ya yukarı ya aşağı gidecek ama bunu kestiremezsiniz. Ama gerçek, yani gerçek bir gap'te şunu e, dikkat edebilirsiniz. <clears throat> Bakın yine söylüyorum, şunu dikkat edebilirsiniz. yüzde elliye kadar, bak yüzde elli diyeyim ben, yüzde yüz demeyelim. yüzde elli gap açıldı. Mesela diyelim ki şuna size bir düşüş e, gap'ini anlatacağım. Düşüş gap'i nedir?
Düşüş gap'i şudur. Önceki günün en düşük fiyat noktası bu. En yüksek noktası bu. Ve de gerçek gap bu düşüş noktasının en alt bölgesini, tamam mı? Bunun içinde olmayan bir yerde açar. Görebiliyorsunuz. Bu mum burada açıyor ve de bu bir düşüş gap'idir. Düşüş gap'i nedir? Düşüş gap'inde bir alış pozisyonu, yani long pozisyon girebilirsiniz. Ama bu her zaman aynı günde kapatacak diye bir şey yok. Ben videonun başında söylemişim. Daily chart'tan bahsedeceğim size. Yani bu demek değildir ki bu daily chart açılış fiyatı burası olup da hemen burada kapatacak diye bir şey yoktur. Bu bir gerçek değildir. Çünkü bunun sizin ne kadar o gap'i ne kadar bir sürece kapatacağını ben de söyleyemem, kimse söyleyemez. Bu çünkü yalandır. Mesela biz analizlerimizi yapıyoruz. Yaklaşık yirmi yirmi beş gün D A X'ta kapattığını gördük. Yani yirmi yirmi beş günden bahsediyoruz daily chartlardan. <clears throat> S and P beş yüz buna rağmen daha çok hızlı bir süreçte bu aralığı kapatabiliyor. Ama D A X'ta bayağı bir, e, gecikme oluyor. O yüzden de bakın yine söylüyorum, yüzde elli diyorum, yüzde yüz ya da yüzde yetmiş ya da yüzde seksen demiyorum. Ama bu gap'i sonuçta kapatıyor. Ama dediğimiz gibi yüzde ellini veriyorum ben size ve de zaman aralığını söyleyemem. Tabii ki olur iki üç günde kapatır. Bazı olur beş günde kapatır. Bazıları yirmi beş günde kapatır. Bazıları dört ay sonra kapatır. O yüzden çok dikkatli olun. O yüzden böyle bir şey yakaladığınız zaman time frame'lerinizi küçültün ve küçük bir time frame'lerde iyice bir araştırmanızı yapıp da orada bir gap görebilir misiniz diye geçmişe dönük onu da araştırabilirsiniz. Dediğim gibi <clears throat> bu düşüş gap'inde düşüş gap'i aynı zamanda alış pozisyonudur. Yani long pozisyondur. Anlatabildim mi? Dediğim gibi biraz önce anlattığım gibi burada bir fake gap vardır. Tamam mı? Burada gerçek bir gap oluşuyor. Düşüş gap'i. Burada açıyor. Yani bu mumun şu fiyat noktası dışında açıyor. Burada. Bu bir gerçek gap'tir. Buradan bir long pozisyon alınabilir. Ama dediğim gibi size kimse bunun zamanını söyleyemez. En iyi uzman bile söyleyemez. Piyasaya kimse size yüzde yüz garantisini veremez ve bunu yapar diyemez. Mümkün değildir. Bunu bir geçelim arkadaşlar. Şimdi gelelim bunun tam tersi. Ne vardır? Yükseliş gap'i vardır. Şimdi herkes der ki yükseliş gap'i şudur. Yükseliş gap'inde hemen long pozisyona girip, çünkü bazı insanlar yükseliş hemen yükseliş zanneder. Ama bu yükselişin arka tarafında düşüş bir düşüş var aslında. Yani bunun tam tersi. Aynı verdiğim misal <clears throat> burada sahte gap'i görüyorsunuz ve de, e, gerçek gap'i görüyorsunuz. Burada yükseliş, yani önceki günün en düşük fiyat noktası burası. Bu da en yüksek noktası. Ve de bu da gap'li açtığı mum. Burası. Görebiliyorsunuz değil mi? Burada aranızdaki boşluğu bakın. Burada satış pozisyonunu girebilirsiniz.
Açılış fiyatından satış pozisyonuna girebilirsiniz. Aynı şey burada da geçerli. Bu noktayı ya bir aynı günde kapatabilir ya da on gün sonra kapatabilir ya da beş gün sonra kapatabilir. Ama sonuçta kapatır. Bu uzun vadede olabilir. <clears throat> Şimdi o yüzden bunu, bu videoyu izlerken gerçekten lütfen çok çok dikkatli olun ve dediklerimizi çok çok dikkatli bir şekilde uygulayın. Ben size kesinlikle anlattığım her videonun arkasında her zaman şunu söylemeye çalışıyorum. Sabır arkadaşlar, sabır çok önemli bir şeydir. Takipçilik çok önemli bir şeydir. Bunların hepsini birleştirdiğiniz zaman eşittir kazanç. Anlatabildim mi? Bir de maymun iştahlı olmayın ve de aç gözlük yapmayın. Bunların hepsini toplayın. Kendinizin gücünüzü gösterin gerçekten. Eşittir para kazanmaya çalışın. Fazla aç gözlük iyi değildir. Dediğim gibi bu gap ile ilgili size anlattığım, dediğim gibi yüzde elli <clears throat> bunun kapatır gap'ini. Ama gününü size hiç kimse söyleyemez. Gap stratejisi budur. Yani gap dediğim gibi önceki günün en düşük fiyat noktasında açar ya da en düşük ya da en yüksek fiyat noktasında kapatır, açar. Bunu bilin. Bakın bir de şunu söyleyeyim size. <clears throat> Bu gap'ler gerçekten en çok nerede görülür? DAX'ta görülür, Dow Jones'ta, S and P beş yüzde görülür. Forex'lerde, Forex'te mesela borsa bir saat kapatır. Ondan sonra yine e, para birimleri açar. Onlar durmadan yürür. Yani bir saat bir aralıkla durur. Ama Dow Jones ya da S and P beş yüz ya da DAX böyle değil. DAX'ın bir kapanış noktası vardır on ikide atıyorum, tamam mı? Sabah saat dokuzda açar. Yani sekiz dokuz saat kapalı kalır. O zaman bir pozisyon açar. Gap'li açabilir. O yüzden çok çok iyi takip edin. Bunlardan bir iş çıkarabilirsiniz. Eğer bununla ilgili bir sorunuz olursa her zaman gibi burada monitörde gördüğünüz gibi H U Trading Akademi'de bizi yazabilirsiniz. Biz de size yardımcı olabiliriz. Eğer bir eğitim konusu olursa bize daima telefon iletişim adresinizden ya da mail adresimizden, Facebook olsun ya da kendi sitemizden bize ulaşabilirsiniz. Şimdi benden bu kadar ve de ileriki zamanda size daha çok farklı farklı konular anlatmaya çalışacağım ve de yardımcı olmaya çalışacağız her konuda. Bize e, böyle bundan sonra eğitim vermeye çalışacağız. En mantıklısını ben bunu böyle görüyorum. E, böyle ben de çok heyecanlıyım ilk defa böyle bir şey yaptığım için ama şimdi herkese iyi akşamlar. Hoşçakalın.